Selamlar Tayland Pattaya'dan herkese. Neyse işte. Herkese selamlar. Şu an neredeyiz? Tayland Pattaya'dayız. Ne yapıyoruz? Geziyoruz. Daha yeni otelden çıktım. Otelimin adı Malevan Hotel. Şuraya linkini bırakıyorum. Altta açıklamalar kısmına. Orada görürsünüz. Ben yaklaşık 10 gündür falan buradayım. Bizim İstanbul'dan abiler geldi. İstanbul'dan abiler değilse. Benim Gürcistan'da tanıştığım, ilk dünya turuna çıktığım zamanlarda Manik abim vardı. Lakabı Manik. Sağ olsun misafir ettiydi beni Gürcistan'da otelde falan. Arkadaşıyla birlikte buraya geldiler. Burada onları gezdiriyorum, tozduruyorum falan. Malevan otelde kalıyordum işte. Şimdi yeni bir video çekmek için Walking Street'e gidiyorum. Size Pattaya'nın gece hayatını bir göstereyim. Gerçekten Tayland'ı yaşarken şu an Bangkok'u falan gördüm, Ayutthaya'yı. Ama Pattaya'da bayıldım Pattaya'ya. Görüyorsunuz sahili. Çok güzel bir sahili var. Burada da minibüsler var böyle. Bunlar 10 baht. Şehir merkezine götürüyor sizi. Gayet uygun ve güzel. Buradaydım. Bazı sorunlar yaşadım Pattaya'da. Ama şu an iyiyim, sıkıntı yok. Bu arada Mediamont aldım. İşte Manik abinin arkadaşı Manik abi. İşte sponsorum onlar. Mediamont sağ olsun onlar aldı. Manik abiye en iyi laptopu aldık. Bu arada onun videosu gelir mi bilmiyorum. Gelmez sanırım. Artı Oppo 14 Pro aldık. Oppo diyorum pardon. Huawei. <laughs> Bu arada Xiaomi 14 Pro aldık. 1 TB'lık. Fiyatını buraya bırakıyorum. Asus'un en iyi laptopunu aldık. Asus'tu galiba sanırsam, bilmiyorum. Türkiye'de 100 bin liralık bir laptopu aldım. Artı Manik abinin arkadaşına öyle bir benim laptopun aynısını da aldık. Toplam elektronik için geldiler işte. Geziyoruz, tozuyoruz. Kulübe gidiyoruz, gece hayatı falan filan, her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Şimdi ise Walking'e gidip size buranın gece hayatını, başlığı şimdiden düşündüm. Size escort kuyruğunu göstereceğim. Escort olur, kadın olur, ladyboy olur. Çok kalabalık gerçekten. Bu arada atletim nasıl? Gömleğim. Video çekmeyi unutmuşum sanırım ya. Şu an çok heyecanlandım. Yeniden kameranın karşısına geçmek falan. Bu arada Mediamont'u iyi ki aldım. Şu an sadece bir ışığım eksik. Işık da alacağım. Hadi gelin birlikte şu arabayı durduralım gidelim. Burada durdurmayalım. İleride durduralım. 10 baht vereceğiz. Gece hayatının başlangıcını yapacağız.
Götüm çok unutmuşum. Gerçekten çok unutmuşum. Evet arkadaşlar, Walking Street'e gidiyordum. Bakın ne buldum. Bakın bitkileri nasıl yetiştiriyorlar, görüyor musunuz? Helal olsun. Hello bro, how are you? Görüyorsunuz bitkileri nasıl yetiştiriyorlar. Ne olduğunu söylemiyorum. Ban yemek istemiyorum. Burada bir görseniz bir yetiştirme stili çok farklı ya. Bilmiyorum ne olduğunu bilmiyorum. Ot olduğunu biliyorum. Bitki herhalde. O kadar yani. Jomtien'de vardı. Resmini çektiydim telefona. O kadar çok büyük ki, o kadar çok var ki yani. Doları görüyorsunuz. Dolar kaç olmuş? 34.70'e düşmüş. Her yerde 35, burada 34.70. Karşıda Türk restoranları var. İstanbul var. Dün oraya gittik abilerle. Bayağı geçirdiler ya. Pardon. Bize bayağı bir hesap getirdiler. Türkler çünkü buranın en pahalı şeylerini satıyorlar. La Pattaya'dayız. Normal bir şekilde satmıyor kimse. Hele Türkler olunca daha çok. Dedik ki gurbette de saplasınlar diye oraya gittik yani. Yoksa bir amacımız yoktu. Canımız da şey çekmişti. Ne yedik biz? Döner yedik. İki tabak döner yedik, bir dürüm yedik, bir salata yedik, iki kola, bir ayran, iki çay. Toplam 800'lerde hesap ödedik. Çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. İşte burada bizim mahalleler. Etrafı görüyorsunuz. Masaj salonları var. Gayet ucuz, 200-250 baht. Ama kimler masaj yaptığı belli değil. Ladyboylar da var tabii ki de. Tabii ki de. Eşyalar uygun aslında fiyatlar. Herkes Pattaya çok farklı nokta. Bangkok'u gördüğünüz o kadar ama Pattaya'yı muazzam bir yer Pattaya. Hello. Pattaya muazzam bir yer yani. Ne ararsanız var Pattaya'da. Benim yaşadığım yer Jomtien çok iyi. Gerçekten plajı olsun falan çok iyi bir yer. Size şimdi sokakları gösteriyorum. Hadi gelin. How are you?
Hey, I come from Chinese.
Aha, hayat enerjimi çaldılar. Bu arada çok yorgunum kaç gündür. Onun için fazla şey yapmıyorum. Burası da Walking Street. Hadi gelin birlikte gezelim. Bangkok'ta görmediğiniz birçok şeyi burada görebiliyorsunuz. Bangkok hiçbir şey yani. Bangkok gezilecek bir yer bile değil yani. Gece hayatı istiyorsanız buraya gelin. İsmini geçirdik orada ya. Burada çoğunlukla şov çok.
Marihuana içilen şeyler, kulüpler, kafeler. Kullanmıyorum, sakın da tavsiye etmiyorum. Burası normalde kadınlar için. Burada erkek direkt dans falan ediyor. Kadınlar için daha çok var yani. Yo, erkekler için. Burada da polisler var. Avrupa Birliği gibi yabancı polisler var. Türkler de var tabii ki. En güzel yer bura. Ben burayı çok sevdim. Kulüp. Hiç tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Gerçekten tavsiye etmiyorum. Şurada maalesef Türk restoranı var. Sevmiyorum artık, yeter daha. Sol tarafımı görüyorsunuz zaten. Agogo. Arkadaşlar içeri girdik, hiç güzel değil. Ben girdim içeri, hiç beğenmedim yani. Bir de düşünün, ben Rus olanına girdim. Ruslu kızlar da dans ediyordu yani. Direkt dansı falan. Burası da yemiş ha. Bakın oralarda camlar var. Direkt dans ediyorlar insanlar. Gerçekten. Ha bakın ablamız orada. Görüyor musunuz bilmiyorum. Buralar dolu zaten. Bakın abla dans ediyor. Ora Rus yeri bak. Abla Mevlana gibi dönüyor. Vallahi ya ben. Mevlana gibi dönüyor. Dönüyor ama nereye dönüyor? Çok ses var, sesim gelmez. Beceremedi abimiz. Sağ ol abi. Galaxy Show. Very bad bro. Very bad. Adamlar beni Rus kulübüne çağırıyor. Arkadaşlar gerçekten çok kötü. Ben hiç beğenmedim yani. Yani bara gidiyorum, müzik dinliyorum, çok mutlu oluyorum. Ama kulübe gidiyorum. Bunlar farklı kulüp. Hele bura var ya. Bunlar da sigaralar. Meyveli sigaralar. Kaç para, how much? 200 baht.
800 çekimi 200, 200 bahtmış. Thank you bro. Ha, buralar bar işte. Arkadaşım, arkadaşım. Götüm. Bira 50 bahtmış bu arada. Atlan. Görüyorsunuz zaten. Ama dekolte falan çok güzel. Burada da bu kız kendini esir etmiş. Abimiz oyun oynayarak kızı düşürüyor. Böyle bir saçma oyun var burada da. Kız da zevk alıyor, ne yapsın. Değişik bir oyun ama güzel oyun. Burada kulüp yine. Direkt dansı falan. Sevenler varsa gelsin. Ruslar da gelmiş, full kulüp her yer. Bura Indian yani. En iyisi bura. How are you?
Good, and you?
Fine, thank you.
I look.
Number one. No.
How much you buy?
This $500.
Yeah. $500. 15,000 35 15.
Kameranın fiyatını soruyor.
ประเทศไทยยังไม่มีกูเหม็นจักรแล้มึงจะมา
Arkadaşlar böyle. How much?
3,000 บาท $100.
This Deja Vu. Do you know Deja Vu? Deja Vu Club. Very bad. Very bad. Arkadaşlar davul çalanlar Hindistanlı bu arada. Burada ablalarımız da bu kartonlardan tutuyor. Burada escort kuyruğu böyle. Ama gerçekten güzel değil. Aa bak, Hindistanlıların kulüp. Onlar da direkt dansı yapıyor. Ama becerebiliyor mu bilmiyorum. Ben Ruslarınkine gittim. Ama arkadaşlar gerçekten içten söylüyorum. Hiç güzel değil. Yani kıyafeti o yoktu üstünde ama yine güzel gelmedi yani. Hiç gelmedi. Ben normal bara gidip dans etmeyi daha çok seviyorum. Ha bak müşteri bekliyor. Hadi be. Toplarla kızı düşürmeye çalışıyorlar. 50 baht mı 70 baht mı?
Ne oluyor? Arkadaşlar bir de burada Hindistanlı çok var. İki restoranın biri Hindistanlı. Of of. Siyahi ablalarımız geziyor. Burada Ruslar bayağı Pattaya'yı ele geçirmiş. Ruslar ve Hindistanlılar. Ama güzel be, eğlenecek yer Pattaya. Bangkok'ta hiçbir şey yok. Gerçekten gözü görmüyor. Burada ballar işte. Yemek yeri, döner. Adam gelmiş ortaya döner açmış ya. Paranın gücünü düşün. Gelin fiyatlarına bakalım. Ucuz da değil, pahalı da değil. Orta seviye buraya göre. Bu aralar. Aa bakın geçen denedim var ya. Denedik, çok güzeldi ya. 100 baht tanesi. Onların da tabancası 100 baht, büyük silahlar 200 baht. Gayet uygun yani. Ablamın müşteri arıyor kulüplere. Barlar, kulüpler. Buralar Rus yeri. Ama bu en büyüğü Hindistanlıların. Hindistanlar çok büyük ele geçirmiş arkadaşlar. Gerçekten gelirseniz Hindistanlılardan geçemezsiniz. Kimisi eskortluk yapar, kimisi burada ekmek parasını kazanır. Hayat budur be. Hayat böyledir be ya. Aa burası Rusların arkadaşlar. Ana dans eden kız yok. Ananı. Yoruldum ya. Buraya yine bir şeyler içilen yerler. 7-Eleven en sevdiğim şey. Gerçekten 7-Eleven çok büyüdü. Çok büyükmüş zaten. Dünyaya ses getirmiş. Türkiye'de marketleri açılacakmış. Arkadaşlar bura Pattaya Walking Street. Barlar Sokağı. Sorarsanız Khao San mı bura mı bura. Burası gerçekten güzel. Ama bir de sahile çıkacağız. Sahile görün. Ablam yine dans ediyor. Hello. How are you?
How are you?
Fine, and you?
I'm from Russia. You
No, thank you. You from Russian? Russia. Elimi tuttu görüyorsunuz. No, thank you. Maybe it's after. Abla götüme tekme atar. Aha dejavu bak. Rus kulübü. Oraya gittik.
Durun ben size açıklamada getireyim. Arkadaşlar kulüplere girersiniz. Dejavu'ya mesela hepsine. Girersiniz, kızlar dans ediyor. En sonunda herkesten para topluyor. Mesela dansı biten kız diğerlerinden para topluyor insanlardan. Girdim, idare eder. Bana göre değil, ben hiç sevemedim yani. Siz gelirseniz gezin yani. Bu arada tam tesisat. Bak karşısı da Rus kızı, ablam Türkçeyi öğrenecek neredeyse. Asılıyor herkese gel diye. Benim de elimden tutuyor. Aha bura Hindistanlıların. Yine en büyüğü onların. En güzel. Yemek yeri. Börek, çörek. Yine Hindistanlıların mekanı. Kapıda bekliyor herkes. Hiç güzel değil arkadaşlar. Hello, how are you?
Fine, and you?
Fine, thank you. You from Nepal, India?
Myanmar, Myanmar.
Myanmar. How much?
700, 550 baht.
Arkadaşlar nargile 550. No problem.
Yeah, you can.
550 bahtmış. Gerçekten pahalı.
Sometimes no, only Alpha, Alpha.
Expensive.
Only Alpha.
Expensive.
Only Alpha.
Oh, I know. Evet arkadaşlar. Barlar Sokağı bu kadardı. Kaç kilometre? 2 kilometre falan. Belki daha uzundur. Kendimi göstereyim kameraya biraz da. Burada da restoranlar var böyle. Barlar Sokağı'nın sonunda. Şimdi gelin birlikte sahile çıkalım. Sahilin durumu ne ona bakalım. Evet arkadaşlar, bunu söylemeyi unuttum. Burada -11 diye bir oda var. Görüyorsunuz içerisi full buz. Fiyatını gerçekten bilmiyorum ama ucuzdur herhalde. Etrafı bir de böyle göstereyim size, böyle söyleyeyim. Yemek yemek için makarna falan. Bak orada ablamız dans edecek, direkt dansı şimdi. Orada da erkek yeri var. Erkek de direkt dansı yapıyor. Oraya herhalde kadınlar giriyordu. Ablamız çıktı oraya. Çok var ya böyle yer. Burası full böyle dans etme yerleri. Kulüp dolu gerçekten. Aa, tam yanımda var, görüyorsunuz zaten. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şu an kameranın ışığım olmadı. Abla perdeyi açtı. Ablayı yaklaştıramıyorum ya. Bir abla.
Red Welcome to Cehennem. Asyalı'yı aldılar, içeri götürdüler. Ve gol oldu, gol. En iyi yerlerden Kurbağa Kafe. Abla dur, dikkat et. Abimize bak, yaşı 50, yanındaki kız 18 yaşında. Tayland böyle bir yer işte. Yaş fark etmez sizi. Bilmiyorum yani. O konuda konuşmak istemiyorum. Götürüyor. Pardon, erkek yeri buraymış. Ot içme yeri 550'den başlıyormuş. Burada da polisler var. Ruslar çok olduğu için Rus polis de var, Ukraynalı da var. Türk polisi bile var yani. Erkek dans ediyor mu içeride? İçeriği gösteremiyorum arkadaşlar. Abimize bak, direkt dans yapıyor. Bir de erkek erkeğe yapıyorlar. Oraya kimlerin gideceği belli değil mi sizce? Ben gitmem. Arka taraftaki insanların sesi geliyor zaten. Yaşlı ses geliyor. Aa, benim gezeceğim dünyanın resmini koymuşlar, görüyor musunuz? Küresi var. Gezeceğim, o dünyayı gezeceğim. Ben bu dünyayı gezeceğim. Hedefim belli benim. Buralar işte eskortların olduğu yer. Bağırmayak da ya, her yüzlerine vururmuş gibi hissediyorum bazen kendim. Ama buralar gerçekten fakir arkadaşlar. Paraya ihtiyaçları var. Kamboçya çok fakir bir ülke. Bunları ben size hep söylüyorum. Bunların paraya ihtiyacı var. Yapacakları başka bir şey de yok. No problem. No problem. Gerçekten yüzünüzü göstermiyorum. İnsanların yüzünü göstermek de istemiyorum çünkü izin almak istiyorum. Şu ışıklar benim kameramı çok etkiliyor. Onun için kamera varken bu ışığı kullanmamak lazım. Fener alacağım. Fener de ancak tek başıma yapmam için çekim yani. Kimsenin yüzünü kullanmak istemiyorum.
Ayıp etmek istemiyorum kimseye. Size de gelince anlatacağım, konuşurum. Sıkıntı yok. Hadi şimdi gelin, yalnız kalabileceğimiz bir yerde oturup sohbet edelim. Evet arkadaşlar, şimdi sahildeyiz. Gerçekten sahildeyiz. Bu sahil çok uzun. Bu sahilin bu kenarlarında en az 4-5 kilometre eskort kuyruğu var. Bunu da söyleyeyim de 4-5. Burada oturuyorlar, sandalyelerle oturuyorlar, siyahiler var. Bu abimiz çok güzel resim çiziyor bu arada, ablamız. Gerçekten çok güzel resim çiziyor. Bangkok'ta olmayan McDonald's'lar var mesela, burada 7/24 açık. Burası full eğlence. Burada hayat durmuyor. Şu gördüğünüz 10 bahta bindiğim minibüsler 24 saat çalışıyor. Polis abilerimiz geziyor. Bana çok ceza yazdılar bu arada. Onunla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Polisler hakkında konuşmak istemiyorum. Ama mekan çok iyi ya.